Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimize şükürler olsun. Bu zamana kadar Fil suresinden aşağısını ve duaları tahlilini yapmış olduk. Allah-u Teala istifadeye muvaffak eylesin. Şimdi inşallah Duha suresine kadar olan surelerin de tahlilini yapmış olacağız. Bugün Hümeze suresini okuyup tahlilini yapacağız. Hümeze suresi Duha suresi ile Fil arasındaki sureler arasında talim olarak gerçekten dudak talimi olarak zor bir suredir. Çok dikkat edilmesi gereken, üstünde durulduğunda diğer sureleri de okumakta bayağı bir kolaylık sağlayacağımız bir e, sure-i şeriftir. İnşallah dikkatle, titizlikle takip edelim. Rabbim önce bizlere, sonra sizlere, hepimize istifade etmeyi muvaffak eylesin inşallah. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli hümezetin lümezeh. Ellezî cema'a mâlen ve addedeh. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Kellâ leyunbezenne fil hutameh. Ve mâ edrake mel hutameh. Nârullâhil muqadeh. Elletî tattali'u alel ef'ideh. İnneha aleyhim mu'sadeh. Fî amedin mümeddedeh. Allahu Ekber. Evet, suremizin tahliline başlamış olalım. Hümeze suresi dokuz ayetten oluşuyor. Veylülli derken idgam bilâgunne ile e, Kelim, ilk kelimemiz başlamış oluyor. Dudaklarımız lam harfinde tam ileride idgama girer girmez, yani daha önceki derslerde söylediğimiz üzere idgam olunan harfin harekesine göre dudaklarımız şekil alıyor. Nasıl? Veylülli, lülli, dudaklarımız süratle e, lam harfine, ikinci lama, idgam olunan lama geçer geçmez dudaklarımız geriye geliyor. Veylülli kulli, evet, kulli yine aynı şekilde. Burada kef harfinden, ötreli harften esreli harfe geçme var. Dudaklarımız tekrar geriye geliyor. Hümezetillü, hü. Dudaklarımız ileride başlıyoruz. Boğazın nihayetinden hemze ile beraber e, çıkan harf. Hümezetillü. Z tam keskin, alt e, ön dişlerin ucunda dilimizin ucu. E, İdgam bila gunne yine. Hümezetillü. Burada ise e, baştaki kelimenin aksine idgam olunan harfin harekesi zamme olduğu için dudaklarımız hemen ileriye çıkıyor. Hümezetillü şeklinde lümeze rahat bir şekilde bitiriyoruz. Evet, yine idgam bila gunne iki tane harfi vardır. Lam ve ra harfleri. İkisinde de lam harfini işlemiş oluyoruz. Uzatmadan gayet rahat bir şekilde kelimemizi ve ayet-i kerimemizi tamamlamış oluyoruz. Burada en çok dikkat edeceğimiz husus idgam olunan harfin harekesi. İdgam olunan harfin harekesine göre dudaklarımız şekil alır. Şayet zammeli ise dudaklarımız ileride kalır. E, fethalı veya esreli ise geride kalır. Devam edelim. Ellezî, hemzeye basarak kelimeye başladık. Ellezî, lam harfi şeddeli olduğunda fazla tutmuyoruz. <clears throat> Zel harfini bir elif miktarı uzatıyoruz meddi tabii. Cema'a, evet. Dil ortasından okumaya dikkat ediyoruz cim harfini. Evet, devam edelim. Mâlen ve addede. Mâlen ve mim harfini bir elif miktarı uzattık. Levve dediğimiz zaman da idgam ma'al gunne, idgamı nakıs. Vav harfine geçerken dudaklarımız yarım ötre şeklinde ileriye çıkıyor malum. Mâlen ve addede. Dal harfinin şeddesini okurken bir elif, bir buçuk elif miktarı tutalım. E, hiçbir ses gelmiyor. Yine şiddetini vererek ve addede. Evet, şiddetini vererek kelimeyi ve ayeti kerimeyi noktalamış oluyoruz. Devam edelim. Yahsebu enne. Evet. <clears throat> H harfi Yumuşak bir harf. Ee, sesimiz harfin üzerinde kayıyor, devam ediyor. Sakin, yumuşak okuyoruz harfi. Yehsebü, B harfi ötreli olduğunda şiddetini vermek biraz zor olabilir. Dikkat edelim. Dudakları birbirinden ilerideyken hızlı bir şekilde ayırmamız gerekir. Ötreli olması münasebetiyle. Enne şeddeyi iki elif miktarı, bir buçuk iki elif miktarı tutuyoruz. Mâ lehu ehlede. Burada med işareti olması gerekir. Mâ lehu ehlede. Meddi munfasıl olarak harf medden sonra hemze gelmiş. Ayrı kelimelerde bulunduğu için meddi munfasıl olmuş. Dört elif miktarı tahkik okuyuşunda uzatıyoruz. Ehlede hemze şiddet harfi ince harf, ha kalın, lam aynı şekilde ince harf. Devam ediyoruz. Ee, hocam Hümeze suresi için İmtihan suresi derdi. Ee, daha önce de söylemiştim. Ee, kendisi bir defasında hacda bulunurken e, Diyanet İşleri Başkanı'yla, kıraatle alakalı olan bir Diyanet İşleri Başkanı'yla, ismini şu an hatırlayamayacağım, karşılaşınca işte şöyle hafızdır, Aşık Kutlu Efendi'nin talebesidir denildiğinde o zaman Hafız Efendi bir Hümeze suresi okusun da dinleyelim e, buyurmuş. Bu ayet-i kerimeye geldiğinde e, tamam biz e, sert kayaya çarptık şeklinde böyle bir ifade kullanmış kendisi. Neden? Çünkü Aşık Kutlu Efendi bu ayet-i kerimeyi okurken e, e, buradaki iklap olunan e, kelimede dudakları hem ileride tutar hem geride tutar imiş. E, Abdullah Hocam da o şekilde okuyunca e, orada bir e, gerçekten bu işin ehli olduğunu bir kez daha oradaki cemaate göstermiş olmuş. <clears throat> Nasıl okuyoruz? Kella. Evet. E, dil kökünün bir parmak yukarısında olmasına dikkat edelim. Asıl mevzu bundan sonra başlıyor. Leyümbe. Leyümbe şeklinde diyelim. Bir buçuk elif tutacaksak yani sıfır yetmiş beş ileride, sıfır yetmiş beş geride tutuyoruz. İki elif tutacaksak ki talim esnasında tutabiliriz, hiçbir sakıncası yok. Bir elif miktarı ileride leyümbe şeklinde, bir elif miktarı geride ne yapıyoruz?
Burayı tutuyoruz. Sadece buraya mahsustur derdi hocam. Burayı Aşık Kutlu Efendi bu şekilde okutur imiş. Bedenne nun harfini de tuttuk. Fil hutame fil hutame şeklinde ba harfinin şiddetini belli ederek gayet rahat ve sakin olarak kelimeyi ve ayet-i kerimeyi bitirmiş oluyoruz. وَمَا اَدْرَاكَ Meddi munfasılla başlıyor kelime. Vav harfinde dudaklarımızın ileride olmasına dikkat edelim. Dört elif miktarı uzatıyoruz. Ayrı kelimede bulundukları için. Edrake kalkalesini güzel belli ediyoruz. Ra harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Mel hutame. Evet. Dudaklarımız tam ileride. Hutame. Mel hutame şeklinde. Devam edelim. Narullahil. Dudaklarımız hemen geriye. Çünkü ötreden fethaya geçiş var. Narullahil muqadeh. Tam ü sesi. El muqadeh. Evet. Kaf harfinin şiddeti, dal harfinin şiddeti. Burada durulduğunda bu h'nin e, naifliği, e, boğaza takılmaması gayet nizami olmalı. Elleti şiddet harfiyle başlıyor. Bir elif miktarı uzatıyor. Tettali'u T şiddet harfi, da da şiddet harfi. Aynı zamanda da kalkale harfi, daha fazla şiddeti var. Tetla Tetla ince harften kalın harfe geçmek. T ince, da kalın. Bunu çalışıp elde etmemiz gerekir. Tettali'u ayn harfinde dudaklarımız hemen ileride. Da'nın şiddeti gayet yerinde olmalı ve tutulmalı ve tutma esnasında da ses gelmemeli. Alel efide. Lam harfi sakin olduğunda fazla tutup harfi yormuyoruz. Alel şeklinde. Çok da gevşek bırakmıyoruz. Daha önce işlemiştik konuyu. Efide. Üst ön dişlerimizin F'de. Alt dudağın karnına değmesine dikkat edelim. Hemzenin şiddetini vermeye dikkat edelim burada da. İnneha şeddeyi bir buçuk iki elif miktarı tuttuk nun olması münasebetiyle. Bir elif miktarı uzattık. E, meddi tabiidir. Aleyhim mü'sade.
Aleyhim, ayn ince harf. Aleyhim sakin mimden sonra harekeli mim gelmiş. İdgam misleyin diyoruz buna. İdgam misleyin ma'al gunne. Burada dudaklar yine idgam olunan harfe göre şekillenir. Aleyhim mü'sade, yani H harfini bitirip de mim harfine başlar başlamaz dudaklarımız tam ileride oluyor. Aleyhim mü'sade ve ta ki hemzenin sesi bitene kadar mü'sade şeklinde. Sade harfini tam kalın, del harfinin şiddeti tam yerinde ve sakin olarak bitiriyoruz yine. Fi amedim mü. Evet. Fi okurken bir elif miktarı uzattık metni tabii. Amedim mü. Amedim mü şeklinde. Evet. İdgam ma'al gunne var. İdgam olunan harfin harekesi zammeli olduğu için dudaklar del harfini e, del harfine girer girmez, çünkü idgam başlıyor. Amedim mü, fi amedim mü şeklinde dudaklarımız tam ileriye gidiyor ve e, bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Mümet dede, mümet dede şeklinde suremizi bitirmiş oluyoruz. Allah-u Teala istifadeye cümlemizi muvaffak eylesin. E, talim usulü üzere sureler, önce duaları, sonra sonra sureleri, sureleri okumak. E, biz e, ta, talebelerimizi, hafız yavrularımızı, hafızlığa çalışan, hafız olmak isteyen kardeşlerimizi okuturken bütün e, bu sureleri Duha suresine kadar, Yasin Tebareke Amme, efendim birkaç tane Aşr-ı Şerif, bunların tamamını e, tahkik usulü üzere, burada okuduğumuz şekil üzere e, okutuyoruz. Ezberlerini aynı şekilde al- alıyoruz hafızlığa başlayana kadar. E, aynı zamanda bunları ezberliyorlar. Bu şekilde bir kimse e, hafızlıktan önce böyle bir idman tabiri caizse yaptığı zamanda hafızlığa başla, başlayınca e, zaten başka bir okuyuşa geçemiyor. Dolayısıyla e, hafızlığını da hafızlığında muvaffak olduğu zamanda çok e, ağzı düzgün ve kuvvetli bir şekilde hafızlığını yapmış oluyor. E, ve e, Allah'ın izniyle e, hafızlığı yarım bile kalsa Rabbim e, hafızlığa çalışan bütün talebelerimize muvaffakiyetler ihsan eylesin. üç sayfa ezberledi, beş sayfa ezberledi. Ezberlemiş olduğu Yerler Allah'ın izniyle çok sağlam, talimi düzgün bir şekilde yapmış oluyorlar. Allah-u Teala bizleri muvaffak eylesin inşallah. Şimdi tekrar suremizi okuyup inşallah programımızı bitirmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli humezetin lümezeh. Ellezî cema'a mâlen ve addedeh. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Kellâ leyunbezenne fil hutameh. Ve mâ edrake mel hutameh. Nârullâhil muqadeh. Elletî tattali'u alel ef'ideh. İnneha aleyhim mu'sadeh. Fî amedin mümeddedeh. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.